Sayın Bakanım, vekillerim, başkanlarım, Karabağlar'ın bu heyecan dolu gününde bizleri yalnız bırakmadığınız için, varlığınızla her birimizi onurlandırdığınız için AK Parti Karabağlar Teşkilatları'nın bütün üyeleri adına şükranlarımı sunuyorum. Karabağlar, seçmen sayısı bakımından İzmir'in en büyük ilçesi. Bu özelliğine bağlı olarak İzmir'de partimize en çok oy çıkan en büyük ilçemiz. Geçtiğimiz yerel seçimlerde AK Parti karşıtlarının güçlerini birleştirmesi seçimi kaybetmemize neden olsa da Karabağlar'da AK Parti'nin oyları artması geleceğe çalışarak emin adımlarla yürüyeceğimizin bir göstergesi olmuştur. Karabağlar'da yaşayan her bir AK Partili kardeşim her zaman ilçemizde partimizin bir oy daha fazla alması, bir kişi dahi AK Parti kardeşliğine çekmenin gayreti içerisinde olmuştur. Çünkü biz biliyoruz ki AK Parti demek Türkiye demek. Bu dönemde birçok projenin eleştiricisi, geliştiricisi ve planlayıcısı olduk. Hedefimiz daha yaşanılabilir, kültürüyle, ekonomisiyle, eğitimiyle, sağlığıyla daha imkanlara sahip Karabağlar ortaya koymak. Demokrasi Üniversitesi'nin yerleşkesini istememizin sebeplerinden birisi budur. Poligondaki askeri alanda millet bahçesinin kurulmasını, TOKİ'nin dar gelirli aileler için iyi imkanlar sunacak evleri yapmalarını, yerinde kentsel dönüşümün bir an evvel başlamasını istememizin tek nedeni budur. Karabağlar ne istiyorsa bizler de onların isteklerini yerine getirmek için çalışıyoruz, çalışacağız. Bugüne kadar olduğu gibi mahalle mahalle, sokak sokak, ev ev dolaşacağız. Vatandaşlarımızın her zaman yanında olacağız. Daha yaşanılabilir bir Karabağlar için daha çok çalışacağız. Tekrardan bu kutlu görevi bizlere layık gören Cumhurbaşkanımıza, Teşkilat Başkanımıza, il başkanımıza, vekillerimize ve bakanımıza bizlere güvendikleri, inandıkları için şükranlarımızı sunuyorum. Şu ana kadar birlikte yol yürüdüğüm ve yürüyeceğim dava arkadaşlarıma, yöneticilerime, meclis üyelerime, kadın kolları, gençlik kolları, mahalle başkanı ve gönüllü tüm teşkilat mensuplarına, özellikle geçtiğimiz süreçte kendileriyle ilgili endişe ve kaygıları bir kenara bırakıp kapı kapı erzak, hijyen malzemesi ve maske dağıtan ve 3 ay içerisinde gönül seferliği kapsamında 5000 üyeye ulaşmamızı sağlayan tüm yol arkadaşlarıma sonsuz şükranlarımı sunuyor. Şahsım, partim ve insanlık adına teşekkür ediyorum.
İrfan Doğruca! Gençliğin abisi İrfan Doğruca! Gençliğin abisi İrfan Doğruca!
Eyvallah gençler.
Kendi içimizden çıkan birçok oluşumların olduğu, birlik ve beraberliğe daha çok ihtiyaç duyulduğu zamanlardan geçmekteyiz. Kırgınlıkları, dargınlıkları bir kenara bırakıp memleket sevdalısı liderimiz Recep Tayyip Erdoğan etrafında her zamankinden daha sıkı ve sağlam bir şekilde saf tutmalıyız. Çünkü bizim bizden başka dostumuz yok, bir Recep Tayyip Erdoğan da yok. Bunun bilincinde olup makamların, mevkilerin gelip geçici olduğunu, maksat kubbede hoş bir seda bırakmak olduğunu unutmamalıyız. Cumhurbaşkanımız, partimizin genel başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hedef koyduğu 2023'ü yakalayacak kadrolar bugünkü kongrelerin gücünden çıkacaktır. 2023'te hedefi tutturmak adına bizlere destek veren, bizlerle çalışmak isteyen yüzlerce arkadaşımız görev almak için yazılı başvuruda bulunmuş, yüzlerce arkadaşımızla da yüzle görüşerek istişarelerde bulunduk. Zor olan bu kadar doğru insanın arasında tercih yapmaktı ki onu da yapmak zorunda kaldık. Bugün kongreden çıkan sonuca göre görev alacak arkadaşlar kadar AK Parti'de bir görev, bir makam olmasa da AK Parti için, Türkiye için, İzmir için, Karabağlar için çalışacak olan yüreklerin varlığı partimizin en büyük güvencesidir. Dava kaynağını İslam'dan alan ve kendisine feda olunan bir idealdir. Dava kendini daima feda etmesini bilen insanların omuzlarında yükselmiştir. Fedaisi bulunmayan hangi harekete dava denilebilir ki? Dava duruşunu anlamak ve hayatında tatbik etmek için önce davanın gerçek sahibi olan İslam önderi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatını, ideallerini, devlet yönetme şekillerini iyice okumak, öğrenmek lazım. Yani Kur'an ahlakıyla ahlaklanmak ve onun ideallerine sahip çıkıp fedaisi olmak. İşte bütün mesele budur. Kongremizin tekrar Türkiye'mize, İzmir'imize, Karabağlarımıza hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Herkesi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Kıymetli başkanımız.